İstanbul Boğazı'na bakan, yılların ağırlığını üzerinde taşıyan eski bir yalıda gece ağır bir sessizlikle çökmüştü. Yalnızca antika bir saatin tik takları ve uzaktaki rüzgarın iniltisi bu sessizliğe eşlik ediyordu. Feride Yalçın, Türkiye'nin en büyük holdinglerinden birinin demir yumrukla büyütülmüş patronuydu. Onun adı iş dünyasında saygıyla, kimi zaman da korkuyla anılırdı. Yıllarca duygularını zincire vurmuş, kalbini duvarların arkasına saklamıştı. Yalnızca rakamlar, stratejiler ve kazanımlar vardı onun hayatında. Ama o gece, o gece hiçbir şey planladığı gibi gitmedi. Çalışma odasında oturuyordu. Elinde tuttuğu kalın dosyalar şirketin yeni yatırım projeleriyle doluydu. Başını öne eğmiş, sayfaları bir bir çeviriyordu. Fakat gözleri satırların üstünden kayıyor, zihni başka yerlere savruluyordu. İçinde tarif edemediği bir huzursuzluk büyüyordu. Sanki bir şey yaklaşmaktaydı. Sanki geçmiş duvarların arasından sızıp ona dokunmak üzereydi. Ve sonra bir ses, bir melodi, ince, kırılgan ama aynı zamanda tanıdık. Feride Hanım'ın parmaklarından dosyalar kaydı, yere yayıldı. O ise hareket edemiyordu. Nefesi kesildi, kanı çekildi. O melodi. yirmi yıl önce kaybolan kızı Aslı ile her akşam çaldıkları o özel parça. O sesi duyunca yıllar boyunca kalbine kilitlediği anılar bir anda kapıyı kırıp dışarı taştı. Titrek adımlarla yerinden kalktı. Ayak sesleri eski tahta zeminde yankılandı. Koridorun sonunda loş bir ışık süzülüyordu ve o ışığın içinden gelen o müzik kalbine bir bıçak gibi saplanıyordu. Her adımda gözünün önünde Aslı'nın gülümseyen yüzü canlanıyordu. Piyanonun başında eğilmiş, küçük parmaklarıyla inatla aynı melodiyi tekrar eden Aslı. Saçları omuzlarına dökülmüş, alnında inatçı bir tutku kıvılcımı. Feride Hanım müzik odasının kapısına yaklaştı. Kalbi kulaklarında çınlıyordu. Ve işte orada, piyanonun başında beyaz üniformasıyla bir genç kız, Defne Han oturuyordu. Başını hafifçe eğmiş, gözleri kapalı, parmaklarıyla adeta ruhunu piyanonun tuşlarına döküyordu. Feride Hanım kapının eşiğinde kaldı. Ne ileri adım atabiliyor, ne de geriye dönebiliyordu. Defne'nin çaldığı her nota onun yıkılmış kalbinin bir parçasını yeniden kanatıyordu. Müzik ansızın bitti, Defne başını kaldırdı. Gözleriyle Feride Hanım'ı gördü. Gözlerinde korku ve şaşkınlık vardı. Odadaki hava ağırlaştı. Sanki zaman durmuştu.
Feride Hanım'ın sesi neredeyse kendi kulağına yabancı gelecek kadar kısık ve çatallıydı. Bu melodiyi nereden biliyorsun? Defne irkildi. Gözlerini kaçırdı. Titreyerek cevap verdi. Ben bilmiyorum. Sanki hep içimdeydi. Kendimi bildim bileli onu biliyorum. O sözler, o sözler Feride Hanım'ın yüreğine hançer gibi saplandı. Bir insan nasıl olur da böyle bir melodiyi hep biliyor olabilirdi? Öylesine bir şarkı değildi ki bu. Bu sadece Aslı'yla paylaştıkları bir sırdı. Feride Hanım adım adım Defne'ye doğru yürüdü. Ayaklarının altındaki her tahta gıcırdadı. Yalı geçmişin yankılarını taşıyordu. Gözleri Defne'nin yüzüne kilitlenmişti. O genç yüz, o tanıdık hatlar, o ürkek bakışlar, kalbinin derinliklerinden bir ses yükseldi. Bırakma, öğren. Feride Hanım içinden geçen binlerce soruya rağmen sesini sabitlemeye çalışarak tekrar sordu. Bu şarkıyı gerçekten nereden öğrendin? Kim öğretti? Defne piyanonun başında iyice küçülmüş gibiydi. İçinde bir şeyler çatışıyordu. Başını eğdi. Bilmiyorum hanımefendi. Ne zaman öğrendiğimi de bilmiyorum. Sanki doğuştan içimde vardı. Feride Hanım'ın dünyası sarsıldı. Dizlerinin bağı çözüldü. Bir an sendeledi ama kendini zor tuttu. Odada bir anda bastıran sessizlik nefes almayı bile zorlaştırıyordu. Geçmiş, o karanlık gece, kızının kaybolduğu o korkunç gece, hepsi tekrar ve tekrar gözlerinin önünde canlandı. Ve şimdi onun kaybettiği her şey bu genç kızın parmak uçlarında tekrar canlanıyordu. Feride Hanım bir adım geri attı. Göğsü daralıyordu. Tüm hayatı boyunca kaçtığı gerçekle yüzleşmek üzere olduğunu biliyordu. Bu kız sıradan biri olamazdı ve belki de o gece asla gerçekten sona ermemişti. Feride Hanım birkaç saniye boyunca sadece Defne'ye baktı. İçindeki fırtına sessizdi ama yıkıcıydı. Gözlerini kıstı, sesi buz gibi geldi. Bu melodiyi nasıl biliyorsun? Defne ellerini dizlerinde büzdü. Gözleri yerlerde gezindi, yüzü kızardı. Ben bilmiyorum hanımefendi diye fısıldadı. Sadece her zaman biliyordum. Küçüklüğümden beri. Feride Hanım gözlerini Defne'nin yüzünde gezdirdi. O yüz çok tanıdık bir şey vardı. İnce çene çizgisi, gözlerin hafif çekikliği, Aslı'nın küçüklüğünde sahip olduğu ifadeydi bu. İçindeki şüphe büyüyordu. Yine de kendini topladı. Aileni hatırlıyor musun? Diye sordu. Sesi yumuşaktı ama içinde demir gibi bir ağırlık vardı.
Defne gözlerini kaçırdı. Parmakları istemsizce piyanonun tuşlarına dokundu. "Hayır," dedi kısa bir duraksamadan sonra. "Ben hep devlet korumasındaydım. Bir ailem olduğunu hiç hatırlamadım." Feride Hanım'ın kalbi bir an durdu. Devlet koruması, tıpkı Aslı'nın kaybolduğunda başına gelmiş olabilecek şey. Odanın sessizliği yoğunlaştı. Sadece eski saatin tıkırtısı yankılanıyordu. Feride Hanım ağır bir adımla yaklaşarak Defne'nin tam karşısına geldi. Gözlerinin içine baktı. "Küçükken sana kimse bir şey anlatmadı mı? Hiçbir ipucu, bir isim, bir hikaye." Defne başını salladı. Gözlerinde boş bir ifade vardı ama derinlerde bir yerlerde kırık bir parıltı yakalandı. Sanki hatırlamaktan korkuyordu. "Bazen," dedi Defne, sesi kısık. "Bazen rüyalar görüyorum. Yağmur sesi, bir kadın, piyano ama yüzleri seçemiyorum." Feride Hanım'ın boğazı düğümlendi. yirmi yıl önce Aslı'nın kaybolduğu gecede fırtına vardı. Piyanonun sesi o gece yalıda yankılanmış, sonra bir anda kesilmişti. İçindeki kuşku artık neredeyse kesinliğe dönüşüyordu. Ama hala bir şey eksikti. Bir kanıt, bir bağ. Feride Hanım geri çekildi. Derin bir nefes aldı. Sakin görünmeye çalışsa da gözlerinde fırtına koptuğu belliydi. "Bu şarkıyı ilk ne zaman çaldığını hatırlıyor musun?" "Hayır, sanki hep ellerimdeydi," dedi Defne. "Sanki o benimdi." O an Feride Hanım içinden geçenleri artık bastıramadı. Bu bir tesadüf olamazdı. Bu kız onun kayıp kızı olabilirdi. Ama ya yanılıyorsa, ya yirmi yılın acısı onu yanıltıyorsa, kendi kendine söz verdi. Gerçeği öğrenmeden pes etmeyecekti. Feride Hanım, Defne'nin gözlerindeki o kırık ışığı unutamazdı. Sanki bilinçaltının derinliklerinde bir kapı aralanmıştı ama Defne de o kapıdan korkuyordu. O gece herkes uyuduktan sonra Feride Hanım sessizce kütüphaneye girdi. Eski deri kaplı bir albümü dolabın en arkasından çıkardı. Tozlu kapağı titreyen elleriyle araladı. Fotoğraflar, yıllar önce kaldırdığı, yüzüne bakmaya bile dayanamadığı anılar ve işte orada Aslı'nın son doğum günü. Minik bir piyanonun önünde ışıl ışıl gözlerle gülümseyen küçük bir kız. Boynunda ince bir kolye, küçük bir ay şekli. Feride Hanım'ın yüreği sıkıştı. O kolyeyi bizzat kendisi takmıştı ve Aslı kaybolduğu gece o kolyeyi boynunda taşıyordu. Elinde fotoğrafla salonun yolunu tuttu. Defne hala rüyasız bir uykuya dalmamış, müzik odasında piyanonun başında sessizce oturuyordu.
Feride Hanım fotoğrafı Defne'ye uzattı. Sesi kontrollüydü ama içinde bir fırtına kopuyordu. "Şuna bir bakar mısın?" Defne tereddütle aldı fotoğrafı. Gözleri fotoğrafa değdiği anda vücudu hafifçe irkildi. Bir şeyler olmuştu. Feride Hanım bunu hemen hissetti. Defne fotoğrafa uzun uzun baktı. Parmak uçları titremeye başladı. "Bu çok tanıdık," dedi kısık bir sesle. "Bu yüzü sanki tanıyorum." Feride Hanım nefesini tuttu. Gözleri Defne'nin boynuna kaydı. Beyaz gömleğin yakasından ince bir zincir ucu görünüyordu. Dayanamadı. "Kolyeni çıkarır mısın?" dedi. Defne şaşkın bir ifadeyle eliyle boynuna dokundu. Zinciri çekip gösterdi. Gümüş bir ay şekli. Aynısı. Tıpatıp aynısı. Feride Hanım'ın kalbi kulaklarında uğulduyordu. Dünya birkaç saniye için bulanıklaştı. Bu bir tesadüf olamazdı. Bu bir oyun olamazdı. Bu gerçekte kalan tek izdi. Feride Hanım adım adım yaklaştı. Bakışları kolyeden Defne'nin gözlerine kaydı. Orada derinlerde Aslı'nın gözlerinde gördüğü o parıltıyı buldu. Ellerini sıkarken kendi kendine yemin etti. Ne olursa olsun, gerçek ne olursa olsun artık geri adım atmayacaktı. Feride Hanım sabaha kadar uyuyamadı. Kafasında binlerce soru dönüp duruyordu. İçgüdüleri Defne'nin Aslı olduğuna haykırıyordu. Ama iş dünyasında öğrendiği bir şey vardı. Kanıt olmadan hiçbir şeye inanmamalısın. Sabahın ilk ışıklarıyla harekete geçti. En güvenilir özel doktorlarından birini gizlice aradı. "Bana acil D N A testi gerekiyor," dedi. "Hiç kimse duymamalı. Sonuçlar sadece bana gelecek." Doktor anlamıştı. Sorular sormadan kabul etti. Feride Hanım o gün yalının çalışanlarına kahvaltı bahanesiyle küçük bir sağlık kontrolü yapılacağını söyledi. Defne şüphelenmeden kan örneğini verdi. Sade, sessiz bir sabah gibi görünüyordu ama Feride Hanım'ın içi diken üstündeydi. Saatler saatleri kovaladı. Her saniye bir ömür gibi geldi. Öğleden sonra telefon çaldı. Doktorun sesi ciddiydi. "Test sonuçları hazır." Feride Hanım'ın elleri titredi. Kalbi boğazına düğümlendi. "Ve?" diye sordu, nefesini tutarak. Kısa bir sessizlik oldu. Sonra doktor kelimeleri dikkatle seçerek "Biyolojik eşleşme yüzde doksan dokuz virgül dokuz. O sizin kızınız." Feride Hanım sandalyeye yığıldı. Gözleri doldu. Kalbinden bir zincir koptu sanki. yirmi yıl. yirmi yıl boyunca acı, özlem, inkar, Ve şimdi gerçek. Aslı yaşıyordu. Yanındaydı. Ama artık başka biri olmuştu. Başka bir isimle, başka bir hayatla. Feride Hanım telefonun diğer ucunda doktora teşekkür etti. Sonra sessizce telefonu kapattı. Ellerini yüzüne kapadı. Şimdi önünde daha büyük bir soru duruyordu. Bu gerçeği Defne'ye nasıl anlatacaktı? Feride Hanım elinde gerçeklerle ama dilinde düğüm olmuş kelimelerle Defne'ye nasıl yaklaşacağını düşündü. Her yanlış adım genç kızın dünyasını yerle bir edebilirdi. O akşamüstü Defne'yi müzik odasına çağırdı. Gün batımının kızıllığı odaya ağır bir hüzün yayıyordu. Defne geldiğinde yüzünde her zamanki mahcup tebessümü taşıyordu. Feride Hanım ona hafifçe gülümsedi, sakin bir sesle "Biraz konuşabilir miyiz?" dedi. Defne başını salladı. İçinde bir huzursuzluk vardı ama itaat etti. Feride Hanım masasının üzerinde duran eski bir fotoğrafı aldı. Aslı'nın küçüklük fotoğrafı. Defne'ye uzattı. "Bu yüz sana tanıdık geliyor mu?" diye sordu. Defne fotoğrafa baktı. Gözleri büyüdü. Başını hafifçe eğdi. "Bilmiyorum, sanki bir rüya gibi," dedi kısık bir sesle. "Görünce içimde bir şeyler titriyor." Feride Hanım kalbinin sıkıştığını hissetti. Defne'nin parmakları titriyordu. Fotoğrafı neredeyse düşürecek kadar. Bir süre sessizlik oldu. Sonra Defne boğuk bir sesle fısıldadı. "Bu küçük kızın gülümsediği gibi hissetmeyi hep özlemişim." Feride Hanım gözlerini kapattı. İçinde fırtınalar kopuyordu. Ama yine de sabırla devam etti. "Çocukluğuna dair herhangi bir şey hatırlıyor musun? Küçük bir ses, bir isim, bir koku." Defne başını iki yana salladı. Ama sonra duraksadı. "Yağmur sesi," dedi. "Ve bir kadın sesi, biri bana şarkı söylüyordu. Sonra bir kapı çarpıyor ve her şey kararıyor." Feride Hanım'ın elleri titredi. Gözlerinde yaş birikti. Çünkü biliyordu. O gece korkunç bir fırtına vardı ve Aslı piyano başında şarkı söylerken kaybolmuştu. Artık neredeyse emindi. Defne onun kaybolan kızıydı. Ama bir soru hala karanlıkta duruyordu. O gece neler olmuştu ve neden Defne hiçbir şey hatırlamıyordu? Feride Hanım gerçeği ortaya çıkarmak için son adımı atmaya hazırdı. Feride Hanım o geceyi bekleyemedi. İçindeki sır artık taşınamaz bir yük haline gelmişti. Müzik odasında Defne'nin karşısına geçti. Avuçlarında ter, gözlerinde kararlılık vardı. Defne ise sessizdi. Ama yüzünde bir tedirginlik vardı. Sanki yaklaşan fırtınayı hissediyordu.
Feride Hanım derin bir nefes aldı. Sesi titremesin diye ellerini koltuğun kenarına bastırdı. "Defne," dedi yavaşça. "Sana anlatmam gereken bir şey var." Defne gözlerini ona dikti. Hazırlıksızdı, savunmasızdı. Feride Hanım kolyeyi işaret etti. Defne, boynundaki ay şeklindeki kolyeye parmaklarını götürdü. "Bu kolye," dedi Feride Hanım, sesi çatallı. yirmi yıl önce kaybolan kızımın boynundaydı. Defne dondu. Elini istemsizce çekti. Gözleri kocaman açıldı. "Benim kızımın adı Aslı'ydı," dedi Feride Hanım. "Ve o gece, fırtınalı bir gecede kayboldu." Defne başını iki yana salladı. Geriye doğru birkaç adım attı. "Hayır, hayır ben." Sesi kırıldı. Feride Hanım bir adım yaklaştı. Yalvarır gibi. "Test yaptırdım," dedi. "Kan bağımız var. Sen, sensin. Sen benim kızımsın." Odada sessizlik koptu. Sadece ikisinin nefesi duyuluyordu. Defne bir an sanki düşecekmiş gibi sendeledi. Ellerini yüzüne kapattı. İçinde fırtınalar kopuyordu. Bu, bu imkansız," diye fısıldadı. "Benim ailem yoktu. Ben bir hiçtim." Feride Hanım gözyaşlarına boğulmuştu. Onun yanına yaklaşıp ellerinden tuttu. "Hayır," dedi hıçkırarak. "Sen hiçbir zaman bir hiç olmadın. Sen benim her şeyimsin." Defne'nin gözlerinden yaşlar süzüldü. Yutkunarak, "Ben kimim?" diye sordu. "Kimim ben gerçekten?" Feride Hanım kızının ellerini yüzüne götürdü. "Sen Aslı'sın," dedi. "Benim kızım, benim kanım, benim canımsın." O anda Defne'nin içindeki yılların boşluğu çatladı. Bir şeyler kırıldı, döküldü, yerinden koptu. İçindeki kayıp çocuk ilk kez gözlerini açtı. Ama bu bir kabul değil, sadece başlangıçtı. Çünkü gerçeğin bedeli ağır olacaktı. Defne birkaç adım geriledi. Odadaki hava ağırlaştı, nefes almak bile zorlaştı. "Hayır," dedi kısık bir sesle. Başını iki yana sallıyordu. "Bu doğru olamaz. Ben sadece bir hizmetçiyim. Kimsesiz bir kızım." Feride Hanım ona doğru bir adım attı ama Defne elini kaldırarak durdurdu. "Bana dokunmayın," dedi gözleri dolu dolu. "Ben kimseye ait değilim." İçindeki korku patlamıştı. Yıllarca kurduğu küçük dünyası bir anda yerle bir oluyordu. Ve Defne buna hazır değildi. Ardına dönüp koşar adımlarla odadan çıktı. Feride Hanım peşinden gitmedi. Donmuş bir şekilde olduğu yerde kaldı. Biliyordu.
Bu kolay olmayacaktı. Kırk parça olmuş bir kalbi bir gecede onaramazdın. Defne yalının arka bahçesine fırladı. Çıplak ayakları çimenlere bastı, dizleri titriyordu. Gökyüzü griydi, yağmur her an başlayacak gibiydi. Başını ellerinin arasına aldı. İçinde yankılanan tek şey Feride Hanım'ın sözleriydi. "Sen benim kızımsın." Defne yüreğini parçalayacak kadar güçlü bir şey hissetti. Bir aidiyet, bir geçmiş. Ama aynı zamanda korkunç bir yalnızlık. Kimdi o şimdi? Defne mi? Aslı mı? Gözlerinden yaşlar süzüldü. Sırtını yaşlı bir ağaca yasladı. Küçüklüğünden beri hissettiği boşluk şimdi anlam kazanıyordu. Ama o boşlukla nasıl yaşanırdı? Uzun süre öyle kaldı. Ne geçmişe ne geleceğe ait hissediyordu. Sadece orada, kayıp bir çocuk gibi ve içten içe biliyordu. Gerçeklerden kaçmak onu kurtaramayacaktı. Bir noktada yüzleşmek zorunda kalacaktı. Kendi kimliğiyle, kendi hikayesiyle. Ama o an için tek yapabildiği şey ağlamaktı. Defne bahçedeki ağacın dibinde uzun süre kaldı. Dizlerini karnına çekmiş, başını dizlerine yaslamıştı. İçindeki karmaşa dalga dalga büyüyordu. Yağmur başladı. İnce ince yağan damlalar saçlarına, yüzüne vuruyordu. Ama o sanki hissetmiyordu. Kafasında sürekli aynı cümle dönüp duruyordu. Sen benim kızımsın. Kalbinin en derinlerinde bir yer bu söze inanmak istiyordu. Bir yere ait olmak, bir adının olması, bir geçmişinin olması. Bunlar hep özlemle hayal ettiği şeylerdi. Ama aynı zamanda korkuyordu. Bütün hayatı boyunca yalnız kalmaya alışmıştı. Şimdi biri ona sen yalnız değilsin diyordu. Ve bu korkutucuydu. Bir ara cebindeki küçük eski bir mendili çıkardı. Üzerinde solmuş bir harf nakışı vardı. A yetimhanede ona verilen, kimseye ait olmayan bir parça. Ama şimdi düşündüğünde bu harfin bir anlamı olabilir miydi? Aslı titrek parmaklarla mendili okşadı. Yağmur damlaları gözyaşlarına karıştı. İçinde bir ses fısıldıyordu. Korkma, git. Kendini toparladı. Islak saçlarını geriye attı. Titreyerek ayağa kalktı. Yalıya adım atarken kalbi öyle hızlı atıyordu ki nefesi kesiliyordu. Koridorlar sessizdi. Her adımda ayak sesleri yankılanıyor. Geçmişle bugünü birbirine karıştırıyordu. Müzik odasının kapısında durdu. İçeriden hafif bir ışık sızıyordu. Defne tereddüt etti. Bir adım geri çekildi. Ama sonra gözlerini kapatıp derin bir nefes aldı. Artık kaçamayacağını biliyordu. Yavaşça kapıyı itti. Feride Hanım içeride yalnızdı. Piyanonun yanında durmuş, camdan dışarı bakıyordu. Omuzları çökmüş, elleri kenetliydi. Sanki yaşadığı acı vücudunu küçültmüştü.
Kapının gıcırtısını duyunca döndü. Bakışları Defne'yi buldu. İkisi de bir süre sessizce bakıştı. Sözler yetersizdi artık. Kalpler konuşuyordu. Defne dudaklarını ısırarak neredeyse fısıldar gibi konuştu. "Bana her şeyi anlatır mısınız?" Feride Hanım'ın gözleri doldu. Sanki bir ömür beklemişti bu cümleyi. Başını yavaşça salladı. Ve o gece yalının eski duvarları yıllarca saklanan bir hikayeye tanıklık etmeye başladı. Gerçeğin ağır yükü ikisinin de omuzlarına eşitçe çöktü. Ama bu kez beraber taşıyacaklardı. Feride Hanım yavaşça sandalyeye oturdu. Ellerini dizlerine koydu, bakışlarını kaçırmadan Defne'ye döndü. O anda yüzünde sadece bir anne vardı. Güçlü iş kadını maskesi çoktan düşmüştü. Sesi yavaş ve kırıktı. "Sana her şeyi anlatacağım ama kolay olmayacak." Defne başını salladı. Hazır değildi ama dinlemek zorundaydı. Feride Hanım derin bir nefes aldı. Gözlerini kısacık kapayıp o geceye döndü. "O gece fırtına vardı," dedi. Yalı sallanıyordu adeta. Sen piyano başındaydın. Bir şarkı mırıldanıyordun. O kadar güzeldin ki. Seni izlerken dünya durmuş gibiydi. Sesi titredi. Defne nefesini tuttu. Kalbinin derinliklerinde o anı hissetti ama görüntüler hala fluydu. Feride Hanım devam etti. Sonra bir ses duydum, bir çarpma. Yalının arka kapısı açılmıştı. Koştum ama geç kaldım. Sen yoktun. Gözyaşları yanaklarından süzülüyordu. Sana ne olduğunu bulmak için yıllarca uğraştım. Polisler, dedektifler, hiçbir iz yoktu. Defne'nin gözlerinden yaşlar süzülmeye başladı. İçinde yıllardır açıklayamadığı boşluklar birer birer doluyordu. "Seni kim aldı?" diye fısıldadı. Feride Hanım başını iki yana salladı. "Bilmiyorum. Sadece kayboldun ve ben her gün seni aradım." Defne ellerini yüzüne kapadı. Küçüklüğünden beri gelen o garip rüyalar, yağmur, fırtına, şarkılar, kapı sesi, hepsi bir anda anlam kazanıyordu. Feride Hanım titreyen elleriyle küçük bir kutu çıkardı. İçinden solmuş bir bebek patiği ve bir müzik kutusu çıkardı. Kutuyu açtı. Aynı melodi çalmaya başladı. Defne'nin dizlerinin bağı çözüldü. Melodi ruhunu delip geçti. "Bu melodiyi beni uyuturken çalardın," dedi ağlayarak. "Değil mi?" Feride Hanım yanına geldi. Diz çöktü. "Evet," dedi. "Benim küçük yıldızım." İkisi de ağlıyordu artık. Oda kayıp yılların ağırlığıyla dolmuştu. Ama ilk kez umut da vardı. Defne'nin içindeki buzlar kırılıyordu.
Korku ve inkarın yerini yavaş yavaş kabul ediş alıyordu. Çünkü bazen kalbin hafızadan daha güçlüydü ve Defne'nin kalbi annesini bulmuştu. O gece yalıda ne rüzgarın uğultusu ne de saatin tik takları duyuluyordu. Sadece iki kalbin buluştuğu sessiz ama güçlü bir yankı vardı. Feride Hanım Defne'nin ellerini sımsıkı tutuyordu. Sanki yirmi yıl önce kopan hayat ipini şimdi yeniden örüyordu. Defne gözyaşları içinde fısıldadı. Ben kim olduğumu unuttum sanıyordum. Ama içimde hep bir eksiklik vardı. Feride Hanım alnını kızının alnına yasladı. Artık eksik değilsin, dedi titreyen bir sesle. Ben buradayım, sen buradasın ve biz yeniden başlayacağız. O sözler Defne'nin duvarlarını yerle bir etti. İçinde yıllardır taşıdığı yalnızlık ilk kez hafifledi. Ama Defne'nin yüzünde tereddüt vardı. Kolay olmayacaktı. Bunca yıl neden beni bulamadın diye sordu. Feride Hanım gözlerini kapadı, omuzları çöktü. Sana söz veriyorum, elimden geleni yaptım dedi. Ama seni sistemin içinde kaybettiler. Birileri seni başka bir kimlikle büyüttü. Benim çaresizliğim seni yalnız bıraktı. Defne başını eğdi. Kalbinde hem öfke hem acı vardı. Ama aynı zamanda bir şey daha. Anlayış. Çünkü gerçek buydu. İkisi de acı çekmişti. İkisi de eksilmişti. Şimdi ellerinde olan tek şey yaralarını birbirlerine sararak iyileştirmekti. Günler günleri kovaladı. Defne Feride Hanım'la birlikte geçmişin parçalarını toplamaya başladı. Fotoğraflara baktılar, eski notalarla piyano çaldılar, birlikte uzun yürüyüşler yaptılar. Her adımda Defne biraz daha kendi kimliğini geri kazanıyordu. Artık sadece Defne değildi. O Aslı'ydı. Köklerini bulan bir ağaç gibi yavaş yavaş toprağa tutunuyordu. Bir sabah boğaza bakan terasta kahvaltı ederlerken Defne başını kaldırdı. Gözleri parlıyordu. "Anne," dedi. İlk kez o kelime dudaklarından korkusuzca döküldü. Feride Hanım'ın gözleri doldu. Ellerini kızının ellerine kapadı. "Canım kızım," dedi. Gökyüzü masmaviydi. Deniz sakindi. Ve dünya kısa bir anlığına olsa da ikisine aitmiş gibi hissettirdi. Hayat onlara bir şans daha vermişti ve bu kez ellerindeki hiçbir şeyi bırakmayacaklardı. Çünkü gerçek aile sadece kan bağıyla değil, kalpten kalbe çizilen görünmez bağlarla kurulurdu. Ve onların bağı artık koparılamazdı.